Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. Marmara'da beklediğimiz büyük deprem değil bu. Bu e, onun ayak sesleri. E, altı nokta ikiden sonra doğuya doğru e, fayın yırtılması devam etti. Yani Çekmece önlerine doğru yırtılma devam etti. Ben tabii batıya doğru da devam edecek diye bekliyorum. Özellikle Marmara Adası civarında. Ee, özetle bugün yaşadığımız altı nokta ikilik deprem e, bizim, yani yer bilimcilerin, jeolog ve jeofizikçilerin beklediği büyük deprem değil bence. E, büyük deprem e, ne zaman gelir? Yani bu üç gün sonra da olabilir, üç yıl sonra da olabilir ama benim beklentim büyük deprem batıda Marmara Adası dolayında, yani bin yedi yüz altmış altı depreminin, e, ikinci depreminin olduğu alanda ve güneyde de e, Gemlik, Bandırma, e, Erdek, Biga, Çan, Bayramiç hattında olacak. Çünkü e, bu alanda da e, bin yıldır ve iki yüz seksen yedi yıldır güneydeki, yani Kuzey Anadolu fayının güneyin kolunda deprem olmuyor. O bakımdan e, ucuz atlattık. Çünkü e, depremin ivmesi çok düşük. O nedenle hissettiğimiz halde herhangi bir e, bina yıkımı olmadı. Bir, bir tane e, eski bir bina, e, terk edilmiş bir bina çöktü. Ama sanırım e, binalarda çatlak, çatlaklar vardır. Özellikle zemin katlarında. E, onları zaman içinde sayısını öğreneceğiz.
Tabii hocam, e, anlattığınız ifadeler çok önemli. Eminim ki birazdan e, işin teknik boyutuyla ilgili de bize çok bilgiler vereceksiniz ama şimdi önümde bir e, not var. Yani bir haber sitesine girdim ve bu haber sitesinde e, farklı farklı deprem uzmanlarının açıklamaları var. Şimdi mesela o açıklamalardan birini çok kısa da olsa size okumak istiyorum. Diyor ki, e, isim vermeden tabii ki, şimdi e, İstanbul depreminin etkisini azaltacağını ve artık İstanbul'da yedinin üzerinde bir deprem beklenmeyeceği görüşü savunuluyor. Böyle buna benzer başka uzmanlar da ifade ediyor. Ama siz diyorsunuz ki yani büyük deprem değil, büyük depremin habercisi ama büyük deprem değil. Önümüzdeki günlerde olabilir, üç ay sonra da olabilir, üç yıl sonra da olabilir diyorsunuz. İşte ne dediniz? Gemlik, Bandırma, Biga, Bayramiç çevresinde etkili olabilir diyorsunuz. Yani bu işin biraz e, ilmi kısmını, yani bilim kısmını biraz anlatır mısınız e, bize, izleyicilerimize?
Şimdi tabii e, e, jeoloji bilimi e, yani seçeneklerden oluşuyor. Yani yoruma dayalı bir şey.
Hı hı.
Fakat bu arada elle tutulur bazı veriler de var. Şimdi e, sizin biraz önce okuduğunuz yorumu kimin yaptığını ben tahmin ediyorum. Çünkü iki meslektaşımız bunu söyle, uzun zamandır söylüyorlardı.
Hı hı.
Hani onların söylemesine göre bu altı nokta ikilik deprem de olmaması gerekiyordu. Yani bunu uzun iki bin kırk beşe kadar deprem, büyük deprem olmayacak deniyordu. Fakat altı nokta iki ile beklenen yedi buçukluk deprem arasında çok büyük bir fark var. Yani aradaki o altı nokta iki, yedi buçuk, bir, bir nokta üçlük bir fark değil o.
Hı.
O onun e, karesini ve işte beş mislisini alacaksınız şey olarak. Yani deprem büyüklüğü arttıkça yıkıcı etkisi çok fazla artıyor. Defalarca artıyor. Yani bir kez iki kez değil, defalarca artıyor. O, o bakımdan yani ben e, tabii şöyle bakmak lazım. Çoğunluk meslektaşım ne diyor? Yani çoğunluk mes- meslektaşım e, Marmara Denizi'nde yedi, yedi buçuk arasında bir deprem bekliyor. Büyük deprem bekliyor. O büyük deprem bu değil. Yani e, özetle e, bilimde farklı görüşler olabilir. E, ama tabii bu farklı görüşlerin dayanması gereken veriler var. Yani biz e, e, benden tabii daha iyi bilen arkadaşlar var bu konuda. Ama neye bakıyoruz? Günümüzde yaşayan depremleri gün be gün izliyoruz. Yani her gün birçok meslektaşımız her gün gün be gün bu depremleri izliyor. Depremlerin yoğunluğu zaman zaman artıyor. O zaman zaman arttığı yerlerde biz hemen soru işareti koyuyoruz. Ya buraya deprem mi geliyor diye. Bakın size bir örnek göstereyim. Pazarcık depremi oldu Kahramanmaraş'ta.
Evet.
O depremden geriye doğru on yılı inceledim ben. Ve on yıl içinde son son üç yıl üç yılda Pazarcık civarında yoğun depremler olmaya başladı ve bize haber verdi. Yani ne demek istiyorum? Güncel depremleri izliyoruz. Oradan bir sonuç çıkarıyoruz. Ayrıca geçmişte olan depremlere bakıyoruz. Yani işte bin yedi yüz altmış altı depreminden bugüne kadar iki yüz elli yıldan fazla bir zaman geçmiş. Dolayısıyla Marmara'da bin yedi yüz altmış altı depreminin olduğu yerde bir deprem olabilir. Bu da neresi? Ee, yani ikinci deprem, bin yedi yüz altmış altı ikinci depremi Tekirdağ'la Marmara Adası arasında. Bu, bu beklediğimiz deprem, yedi yedi buçuk büyüklüğünde olacak bu deprem Kuzey Anadolu fayının ana kolu üzerinde. Bir de güney kolu var. Güney kolu da İznik Gölü'nden Gemlik Körfezi'ne, oradan e, Bandırma, Erdek, e, Biga, e, Çan Bayramiç, Ezine'ye kadar gidiyor. Şimdi e, bu kol, güney kolu çok uzun zamandır Hani e, Parion diye bir kent, kent var. Onu da e, oradaki arkeolojik çalışmalara da katıldım. Parion kentinde bin yedi yıldır o civarda deprem olmamış. Yani Erdek, e, e, Biga civarında bin yedi yıldır deprem olmamış. Yani bu iki yüz elli kat kat geçmiş. Daha e, Çan civarında iki yüz seksen yedi yıldır deprem olmamış. Bayramiç'e gidiyorsunuz. Orada yıkılan antik kentler var ama deprem kayıtları yok. Tabii de eski deprem kayıtlarının hepsini e, bulamıyoruz. Ama Assos'un da bin, e, bin kırk üç yıl önce yıkıldığını biliyoruz oradaki kayıtlardan. Dolayısıyla güncel verilere ve geçmişteki verilere bakarak bir analiz yapıyoruz.
Hı.
Hiçbir şekilde depremi günü gününe söylememiz mümkün değil ama yaklaştığını söyleyebiliyoruz.
Tabii.
Marmara'da e, meslektaşlarımızın çoğu bu verileri kullanarak depremin yaklaştığını ve büyüklüğünün yedi yedi buçuk arasında olacağını söylüyor. İki kişi de diyelim bunun tersini söylüyor ama tabii azınlıkta oldukları için e, pek e, ben şahsen dikkate almıyorum.
Yani mevcut, evet, mevcut bilgilere göre aslında bilim uzmanları e, belli değerlendirmeler yapıyorlar e, e, diye ifade ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Yani, e, e, buyurun.
Evet. Şimdi Sayın Perinçek, genel olarak baktığımızda tabii e, biz Türk toplumu olarak, Türkiye olarak tam anlamıyla e, depreme hazırlık noktasında e, ödevini yerine getirmiş bir millet değiliz işin açıkçası ve bunu yer yer haber bültenlerimize de yansıtıyoruz. İşte diğer bültenlerimize de yansıtıyoruz. Şimdi baktığınızda ne olacak? Yani mesela biz nasıl tedbirler alacağız ve e, zamanın e, kısaldığını söyleyebilir miyiz? Zamanın daraldığını söyleyebilir miyiz? Özellikle tedbirler noktasında. İşte kentsel dönüşüm çalışmaları var. Bir taraftan da e, yine bu da çok konuşuluyor. Bunun, bununla da ilgili yorumunuzu işin açıkçası merak ederim. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile ilgili yolsuzluk e, soruşturması var. İşte e, aynı zamanda e, bu paraların boşa harcandığı, ee, özellikle kentsel dönüşüm noktasında, diğer dönüşümler noktasında da bu paralar aslında harcanabilirdi deniyor. E, ne dersiniz? Yani biz biraz sınıfta kaldık değil mi efendim?
Şimdi bakın sınıfta e, bu sene kalmadık. İki sene önce de kalmadık. Sınıfta e, elli yıldır kalıyoruz biz. Yani e, bakın, bakın çok basit bir örnek. İstanbul'daki eski binalara bakın. Birçoğu ayakta. Onların yapıldığı tarihe bakın. Diyelim ki bin dokuz yüz elliler. Eğer bin dokuz yüz elliden önceki binalar yıkılmıyorsa, yıkılmamışsa, yani bu şeyde de var, İskenderun'da da, şeyde, Hatay'da da var, Kahramanmaraş'ta da var. Eski bina ama yıkılmıyor, yanındaki yeni bina yıkılıyor.
O tarihe bakalım. O binalar ne zaman yapıldı? O bina diyelim ki bin dokuz yüz elli beşte yapıldı, yıkılmıyor. Ama elli beşten sonra yapılan binaların çoğunluğu yıkılıyor. Demek ki elli beş yılından beri Türkiye'deki gelen hükümetlerin hepsinin bu işte hatası var.
Hmm.
Yani son iki yıl veya son üç yılda hükmeden kimselere ben, e, biz elli beşlerden sonra ahlakımız bozuldu.
Hmm.
Müteahhitler istediği gibi bina yapıyor. Bina yıkılıyor ama üç gün sonra çıkıyor müteahhit dışarıya. Yani bir, bir de şu var. Türkiye'de müteahhit kim? Biraz sermayesi olan gidiyor bina yapıyor. Öyle olmayacak. Müteahhitin inşaat mühendisi veya ona benzer bir meslek sahibi olması lazım. Öyle her önüne gelen eline çantasını alıp parayı doldurup bina yapma, yapmaması gerekiyor. Yani e, bu işte A hükümetinin, B şahsının veya başka birisinin hatası yok. Biz uzun yıllardır büyük hatalar biriktirdik. Onun ceremesini çekiyoruz. Şimdi İstanbul'da tabii İstanbul depremi deniyor. Bir kere o yanlış. Marmara depremi. Yani Marmara'nın ortasından geçen bir fayımız var. Kuzey Anadolu fayının ana kolu. Onun üzerinde olacak bir deprem sadece İstanbul'u etkilemeyecek, Bursa'yı, Tekirdağ ve Çanakkale'yi de etkileyecek. Ama İstanbul'un farkı şu: nüfus fazla ve bir yıkım olduğunda, bakın bugün arabalar trafiği tıkadı. Hiç yıkım olmadığı halde. Ya da yıkım olsaydı ne olacaktı? Biz orada e, yıkıntının altında kalan insanlara ulaşamayacaktık.
Evet.
Yani bizim e, zamanımız çok daraldı. Yani bakın bir örnek daha vereyim. Pazarcık'ta deprem oldu. yirmi beş gün sonra Hatay'da oldu. Yine yıkıldı. Yani bu depremden yirmi beş gün sonra Tekirdağ'ın güneyinde bir deprem olabilir. Bunu dikkate alarak biz davranmamız lazım. Zamanımız çok daraldı. Veya beş yıl sonra olabilir. Ama bakın Batı Marmara'da enerji birikiyor. Kesinlikle. Bunu uzun zamandır tespit ediyoruz. Uzun zamandır. O enerji birikiyor ve Tekirdağ'ın önünde biriken enerji daha e, Saros Körfezi'ne doğru gidemiyor. Güneye dönüyor. E, Karabiga'ya ve Biga'ya doğru dönüyor. Ayrıca da Gemlik civarından e, biriken enerji, o güney kol üzerinde biriken enerji, o da Karabiga'ya doğru gidiyor ve Biga'ya doğru gidiyor. Dolayısıyla e, bizim en kısa zamanda ne yapabilirsek yapmamız gerekiyor. Bir de şu var, yani bazı arkadaşlar e, dile getirdi, meslektaşlarım. Biz binanın en çürük olandan başlayarak yenileyeceğiz.
Öyle binalar biliyorum ki ben İstanbul'da hiç gerek yok. Zemin sağlam, binayı yıktılar, yenisini diktiler oraya. Ve yenisinde işte iki artı birler var. Ne oldu? Rant ortaya çıktı burada. Yani e, bu işi de yüzümüze gözümüze bulaştırdık. Yani e, yenileme işinde yüz, yüzümüze gözümüze. En kötü olandan başlayarak yıkacağız. Yani sağlam binalar da yıkılıyor bu arada. Yani biz, bizim e, hep aklımızda şu, müteahhitlerin aklında ve işte bazı insanların aklında, ben bu işten ne kadar para kazanırım, ne kadar rant eder, elde ederim.
Tabii.
Bunu bırakmamız lazım. Bu ahlak, bu düşünce tarzı değişmeli. Yani bu siyasette de var, normal e, ticaret olan insanda da var. Maalesef on yıl öncesini arıyoruz bu konuda. Yani önce e, siyasi temizlik, ahlaki temizlik, ondan sonra en kısa zamanda da bu e, deprem işini çözmemiz lazım.
Evet.
Büyük bela İstanbul yıkıldığında Türkiye yıkılır.
Sayın Hocam o kadar güzel anlatıyorsunuz ki işin açıkçası hiç araya girmek de istemiyorum. Şimdi çok güzel bir ifade kullandınız. bin dokuz yüz elli beş sonrasında dediniz ki e, ahlakımız bozuldu dediniz. Hakikaten öyle. Yani Türkiye öyle bir noktaya geldi ki bakıyorsunuz doğru insanı, işini iyi yapan insanı bulmak gerçekten çok zor. Hele inşaat meselesinde e, hassasiyet son derece önemli. E, sizin de buyurduğunuz gibi yani e, maalesef doğru insanı, dürüst insanı bulamıyoruz ve e, dediğiniz doğru, ahlakımız bozuldu Sayın Hocam.
Evet.
Evet. Şimdi e, zaman daraldı dediniz e, Sayın Perinçek. E, özellikle buradan e, iş adamlarına, yani müteahhitlere daha doğrusu e, eminim ki mutlaka tavsiyeleriniz olacaktır. Bu noktada e, yol haritası noktasında nasıl bir yol haritası belirlenmesi lazım? Aynı zamanda inşaatlarımız bundan sonrası için e, nasıl olması lazım? Neye dayanıklı, hangi şartlara dayanıklı olması lazım? Şimdi bundan da e, bununla ilgili de biraz konuşalım istiyorum Sayın Hocam. Yani e, işte dediğiniz gibi e, parası olan bir bakıyorsunuz işte biraz cebine sermaye koyan çok rahat bir şekilde gidip e, işte oradan buradan e, torpille, rüşvetle vesaire bir şekilde e, adamını bulup yolunu bulup inşaat yapabiliyor hocam. Yani bu da bizim ne kadar aslında e, vahim bir duruma geldiğimizi de gözler önüne seriyor.
Bakın e, bina yapıyoruz. E, geçen ay e, Güneydoğu Asya'da, Tayland'ın da içinde olduğu alanda gökdelen yıkıldı. Yani e, gökdeleni yaparken de acaba biz doğru hesap yapıyor muyuz? Yani gökdelenin yüksekliği kaç metre olması lazım? Deprem riski ve, ve yani İstanbul Teknik Üniversitesi'nde çok değerli arkadaşlarımız deprem riskini aynı zamanda ivme çalışıyorlar. Yani bugün olan e, depremin ivmesi az olduğu için biz e, e, büyük zarar görmedik. Yani ivmeyi çalışarak Ben işte İstanbul'un herhangi bir tepesinde kaç katlı gökdelen yapmam lazım. Veya e, Kadıköy e, sahilinde alüvyon üzerinde hiç de, hiç bina yapmamam gerekiyor. Yani çünkü alüvyon üzerine bina yaptığınızda o deprem sırasında zeminde sıvılaşma olduğu için hemen kolaylıkla yıkılabiliyor. Bina kırılmasa bile yan yatıyor. Dolayısıyla e, hem teknik olarak adımlarımızı iyi yapmamız lazım. Zeminin etüdünü iyi yapmamız lazım. Depremin e, binaları yapacağımız yeri iyi seçmemiz lazım. Faylardan uzakta kalmamız lazım. Fayın üstüne ev yapmamak lazım ki var. Şarköy civarında giderseniz Kuzey Anadolu fayının bir, bir kolu üzerinde e, e, çok rahatlıkla e, e, yani bir binayı koymuşlar, fayın üzerine koymuşlar. Yani böyle bir şey dünyanın başka bir yerinde olmaz. Teknik olarak her türlü inceleme yapacağız. Bunu e, yapan birçok değerli meslektaşım var. Yani böyle e, televizyonlarda çıkıp konuşanları değil, sessiz sedasız görevini yapan insanlar var.
Evet.
Onlarla beraber çalışacaksınız. Dürüst müteahhitlerle çalışacaksınız. İnşaat mühendisi olan veya benzer e, diploması olan kişiler inşaat inşaat yapacaklar. Her önüne gelen yapmayacak bunu. Yani şimdi e, bütün insan insanlar sokağa döküldü. Ben üç ay önce Japonya'daydım. O, orada olduğum dönemde dört nokta dokuzluk bir deprem oldu. Millet yerinden bile kımıldamadı. Yedilik deprem oluyor. Gökdelenin tepesinde adam e, bilgisayarını tutuyor. Deprem durduktan sonra çalışmaya devam ediyor. Kimse sokağa çıkmıyor. Yani biz binalarımıza güvenmediğimiz için hemen sokağa fırlıyoruz. O binalar aslında İstanbul'daki binaların öyle söylendiği gibi işte yüzde altmışı, yüzde ellisi yıkılacak, yüzde otuzu yıkılacak diye bir şey ben düşünmüyorum.
Hı.
Sağlam binalar da var. O binaların içinde niye çıkıyoruz? Çünkü psikolojik olarak bir sıkıntı var. Deprem olunca muhakkak yıkılacağız. Gördük, Kahramanmaraş'ta, Hatay'da gördük. Her şey yıkıldı. Dolayısıyla ben de hemen çıkayım, canımı kurtarayım. Bütün gece sokakta geçirecek insanlar İstanbul'da. Bunu haberlerde sizde de e, gördük.
Evet. Evet.
Yani e, önce biraz ahlak düzelteceğiz. Sonra da e, keyfi yönetimi bırakacağız. Yandaş e, e, kişileri atamayacağız. E, kariyeri olan, mesleğinde becerikli insanları e, gerekli yerlere getireceğiz. Yoksa onlar e, giderler, e, yüz katlı bina yaparlar. O beceriksiz insanlar e, ve e, o binalar da yıkılır. Gökdelenler de yıkılır. Yani e, Kime yaptırdığınıza bağlı. Binayı kime yaptırdığınıza bağlı. Özetle.
Evet. Şimdi hocam siz de az önce ifade ettiniz. Camiler, salonlar ve okul bahçeleri şu anda İstanbul Valiliği'nin duyurduğu son yine duyuruya göre kullanıma açılmış durumda. Belki de zaten bu gece kesin ama önümüzdeki günlerde de yine bu durum devam edecek. Yani insanlar geceyi öyle görünüyor ki okul bahçelerinde, işte parklarda, salonlarda geçirmek durumunda kalacak. Şimdi az önce bir Japonya örneği verdiniz Sayın Hocam. Bence bu çok kıymetli ki Japonya örneği çok verilen bir örnek. Yani özellikle deprem konusunda siz de bildiğim kadarıyla Avusturya'da şu an yayın yapıyorsunuz, bize bağlandınız.
Evet.
Şimdi özellikle bu ülkelerde, yani Batı ülkelerinde, bir taraftan Rusya'da, Çin'de bu binalar nasıl yapılıyor? Yani oradaki o tedbir, aynı zamanda oradaki işleyiş nasıl oluyor? Biraz da bunu konuşalım isterim.
Şimdi bakın, e, binayı yapan yapanı kontrol etme kabiliyeti bizde çok zayıf. Buralarda e, o binayı yapan kişi, müteahhit diyelim, biliyor ki kendisi kontrol edilecek ve herhangi bir şekilde hata yapmamaya çalışıyor. Yani hata olabilir ama biz bilerek hata yapıyoruz. Yani e, Japonya'da, Avustralya'da veya işte diğer bazı ülkelerde kontrol sistemi çok güzel çalışıyor. Bakın Çanakkale'de ben evimi yaptırdım. E, müteahhitliğini kendim yaptım ve e, benim dışımdaki bazı işleri e, proje olarak başkalarına vermem lazım. Bana bir zemin etüdü geldi. Benim zeminle hiç ilgisi yok. Yani öyle zemin etütleri yapıyoruz ki fotokopiyle çoğaltıyoruz. Bütün binalara ister alüvyon üzerinde olsun ister kayanın üzerinde aynı zemin etüdünü veriyoruz. Böyle örnekler var. Böyle olunca işte, işte diyorlar ki kontrol. Ya böyle kontrol olmaz. Yani ben yaşadım. Bana gelen zemin etüdünün benim binamla ilgisi yok. Çünkü jeolog olduğum için biliyorum zeminin nasıl olduğunu. Ona göre de e, zemini kazdırdım. Sağlam bir e, e, kayanın üzerine, üzerine kadar indirdim. Gereksiz yere kaz, kazı yapmış gibi gözüktüm ama amacım yani bana gelen rapor yeterli değil. Geliyorlar, betondan örnek alıyorlar ama o örneklerin raporu bana gelmedi. Aldılar örnekleri, karotları aldılar ama raporları gelmedi. Yani nasıl bir denetim bu? Denetim, denetim diyoruz ama denetimde de sıfırda, yani sınıfta kaldık. Dolayısıyla e, Bu iş kanunla olmaz. Önce ahlakımızı düzelteceğiz. Ve kontrolü hakkıyla yapacağız. Göstermelik yapmayacağız. Eğer hakkıyla yaparsak o e, müteahhitler de e, ve işte e, neyse e, ne kadar ilgili insan varsa daha e, düzgün davranacaktır.
Evet. Şimdi hocam son bir notu da ben eklemek isterim. Mesela benim kendi oturduğum binada işin açıkçası e, evin en üst katında, yani dubleks e, katında bir vatandaş, yani ev sahibi bir vatandaş işte ek bir daire yaptı mesela geçtiğimiz yıllarda. Sonra tabii ben hani e, bu durumdan rahatsız oldum açıkçası. Yani ve sesini çıkaran da e, bir tek bendim e, genel olarak baktığınızda. Neyse belediyeye şikayette bulundum. Sonra o komşuyla kötü olduk. E şimdi e, o daire, yani binanın dayanıklılık gücünü azalttıktan sonra hafif bir depremde hemen e, yıkılacak. Yani buna benzer çok örnekler de var. İşte imar affı geldi bir taraftan, işte bir dönem belediyelerde vesaire. Yani dolayısıyla yine iş sizin ifade ettiğiniz noktaya dayanıyor. Ahlakımız bozuldu.
Evet. Şimdi bakın, ek kat çıktı yukarıya. Senin, sizin zeminizdeki kolonlar yukarıya doğru hesap yapılarak gidiliyor.
Tabii.
O alttaki kolon, alttaki kolon üç kat için veya dört kat için hesaplanmış. Demiri de, betonu da, her şeyiyle, büyüklüğü de, kalınlığı da, çapı da. Ama işte o yükü bindirdiğin zaman o kolon taşımayacak artık onu. Yani e, bazı örnekler var. Çanakkale'den örnek vereyim. Zemin kat su içinde. Zemin etüdünü hakkıyla yapmadığı için zemin kata, bodrum kata su giriyor.
Evet, peki.
Bodrum kata su girmesi, bodrum kata su girmesi, kolonlardaki demirin çürümesi.
Dediniz. Aynı zamanda işte özellikle Erdek'teki binalardan bahsettiniz, uzun yıllara dayanıyor. Aynı zamanda uzun yıllar bölgede deprem olmadığını söylediniz. Diğer ülkelerdeki inşaatlara genel olarak değerlendirmede bulundunuz. Ben çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Gerçekten değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız. Bizler de izleyicilerimizle notları da aldım, özellikle ifade etmek isterim efendim. Çok teşekkür ediyorum Sayın Perinçek yayınımıza katkınız için.
İyi yayınlar diliyorum. E, tekrar geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Deprem bilimci Profesör Doktor işinin ehli Sayın Doğan Perinçek.